Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Sibirya soğukları geliyor. Kar yağışı için tarih verildi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler. Şimdi haberimizin detaylarına geçelim. Meteoroloji yeni yıla yaklaşırken ülke genelinde kar yağışı uyarılarına devam ediyor. Bazı bölgelerde kar alarmı verilirken Hava Forum sitesinde dikkat çeken bir analiz yayınlandı. Analizde Sibirya soğuklarının on sekiz yirmi iki Ocak tarihleri arasında ülkemizde etkili olacağı ve yoğun kar yağışının beklendiğine dikkat çekildi. Yeni yıl yaklaşırken meteoroloji tarafından yapılan değerlendirmelere göre yurdun batı kesimlerinin parçalı, yer yer çok bulutlu, kıyı Ege ile Edirne, Çanakkale, Balıkesir'in batısı, Antalya, Isparta'nın güneyi ve Burdur'un doğusunun aralıklı yağmur ve sağanak yağışlı, diğer yerlerin az bulutlu ve açık geçeceği tahmin ediliyor. Sabah ve gece saatlerinde iç ve doğu kesimlerde yer yer buzlanma ve don ile birlikte sis ve pus olayı bekleniyor. Öte yandan yarın da Marmara'da yağmur bekleniyor. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden alınan tahminlere göre hava sıcaklığında önemli bir değişiklik beklenmiyor. Yurt genelinde mevsim normallerinin üzerinde seyretmeye devam edeceği tahmin ediliyor. Rüzgar genellikle güney ve güneybatı, Güneydoğu Anadolu'da kuzeyli yönlerden hafif, ara sıra orta kuvvette, Marmara'nın batısı ile Kuzey Ege kıyılarında kuvvetlice eseceği tahmin ediliyor. Kıyı kesimleri için kar tahmini. Öte yandan Hava Forum sitesinde yer alan bilgilere göre iki bin on iki yılında kıyı bölgelerde yaşanan sert kış ve kar yağışı bu yılda benzer bir şekilde cereyan edecek. Tahminlere göre Ocak ayının sonlarına doğru yaşanacak hava hareketleri kıyı kesimlere bol miktarda kar yağışı bırakabilir. on sekiz yirmi iki Ocak arasında etkili olacak. Analizde Sibirya soğukları Ocak ayının ikinci yarısında Doğu Avrupa'ya hakim olacak ifadeleri yer alırken on sekiz yirmi iki Ocak gibi ülkemizi de etkisi altına alacağına vurgu yapıldı. Özetle yapılan son meteorolojik tahminlere ve değerlendirmelere göre kutup bölgelerindeki soğukların stratosfer ısınmasına bağlı olarak bölüneceği ve ülkemizin de içinde bulunduğu coğrafyada sert kış koşullarına neden olacağı Avrupa Sibiryası'nın aktif hale geleceği tahmin ediliyor. Ancak sürecin uzun olması sebebiyle sürecin yakından takip edilmesi gerekiyor. Değerli izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.